Ne zaman görsem Trump'ı, ulan şu herifin ağzını burnunu, hayır içimde ne geliyor bile bunun ağzını burnunu dağıtayım diyorum.
Ya, iti, it, it, iti, itici bir herif. Evet.
Sende bir Trump şeyi var mı? Böyle getir yumruk atalım pezevenge.
Onu yaptıralım olur. Hacı yatmaz mı?
Adam haca evet.
Yumruk atarsın kalkar.
Ya şimdi Trump'ı gidip orada uğraşmayalım herifle.
Orada başımız belaya girmesin.
Girebilir mi?
Girer biraz.
Dövsek Trump'ı.
Secret Service korumalar falan bize yaklaştırmaz.
Öyle mi? Ha. Burada burada şey yapalım, dövelim.
Burada yapalım.
Ya en son zaten midem bulandı. O
Evet, o, o davranış falan tabii.
o tarihe geçecek pislik bir davranıştı.
Yani aş- aşağılama.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Evet.
Bu it oğlu it iktidara gelir gelmez önce kendini methetmek için ne dedi? Ben olsaydım bu harp çıkmazdı dedi. Hatırlıyor musun?
Evet.
İt oğlu it mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Basını topladı. Sen diyor niye böyle diyor kravatsız geldin?
Böyle kravat takmadan geldim.
Saygısızlıktırdı bu.
Suudi kralına desene onu bak.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Tabii. Evet.
Ben sizin sülalenizi s**eyim derdim, kalkar giderdim. Abi vatanım için mecburum. Yani bir yerde ananızı avradınızı bilmem ne yapayım. Alın silahları da götür sokun Amerika'ya.
Evet.
Bombaları da içinizde patlatın deyip çeker giderdim. Bir de ne diyor?
Evet, çok aşağılama.
You have no cards diyor. Ananın bu söylenir mi ulan?
Evet. Evet, o, o davranış falan tabii.
O tarihe geçecek pislik bir davranıştı.
Yani aş- aşağılama.
Böyle orospu.
Evet.